Katmerlerimiz arkadaşlar kat kat ayrılıyor, bakın şu şekilde. Çok güzel. Ve çevirerekten pişiriyoruz. Gayet kısık ayarda içinde pişmesi gerekiyor. Tavama çok az bir miktarda sıvı yağ ilave ettim. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün katmer tarifi paylaşıyorum. Öncelikle sütü kabıma alıyorum. Şöyle su. Ilık olursa hamurumuz daha güzel olur ve tuzunu ilave ediyorum. Ve şöyle unumu ilave ediyorum. Ve makinemi çalıştırıyorum. Ve hamurumu yoğurdum. Şöyle makineden karıştırma kabından alıyorum. Hamurumu kabından aldım. Şöyle elimle de düzenliyorum ve bezelere böleceğim arkadaşlar. Şu şekilde bezeler aldım. Hamurumdan şu şekilde portakal büyüklüğünde bezeler yaptım. Toplam yedi tane beze hamurum oldu. Bunları çok büyük, büyük açacağım için bezelerimi büyük tuttum. Ee, ve üzerlerini kapatıyorum. Ee, açmaya başlıyorum. Eğer vaktiniz varsa bezeleri bu şekilde üzeri kapalı bir şekilde bekletirseniz açmanız o kadar daha kolay olur. Benim vaktim olmadığı için bezelerimi hemen açmaya başlıyorum. Hamurumu şöyle merdaneyle açıyorum. Hamurumu ılık suya yoğurduğum için, bunu da dikkatli ilave ettiğim için gayet güzel bir hamur ve açımı da bir o kadar güzel. Hiç bekletmedim bezelerimi. Kendiliğinden açılıyor, yoğurmuyor.
Hamurumu açtım. Şöyle sıvı yağını gezdiriyorum. Yağı az olursa arkadaşlar katmerimiz bir o kadar kuru olur. Yağını gayet iyi ilave etmemiz gerekiyor. Şu şekilde ruletle şeritler halinde e, kesiyoruz. Ve ortasındaki şeridi, bütün şeritleri topluyoruz üst üste gelecek şekilde. Tamam, şu şekilde. Ve kendi etrafında çeviriyoruz. Ucunu alta getiriyoruz. Şu şekilde. Ben diğer hamurları açarken arkadaşlar bu tepside dinlensin.
İnceliği şu şekilde. Çok kalın da değil, çok da ince de değil yufkamız. Ve sıvı yağını üzerine döküyorum. Çok da e, az dökmeyin arkadaşlar, kuru olmasın. Zaten e, yufkamızın üzerine sıvı yağını döktüğümüz zaman anlaşılıyor miktarının yeterliliği. Ve şu şekilde her tarafına yağ gelmesini sağlıyoruz. Şeritler kesiyorum. Şu bir kalınlığında şöyle ve en sondaki şeritten başlıyoruz. Ortadaki şerite üst üste gelecek şekilde diziyoruz. Ortasında bütün şeritleri birleştiriyoruz. Ve şu baştakinden başlayarak şöyle kendi ekseninde çeviriyoruz. Ve daha sonra ucunu alta getiriyoruz. Şöyle bastırıyoruz.
İnceliği şu şekilde. Çok kalın da değil, çok da ince de değil yufkamız. Ve sıvı yağını üzerine döküyorum. Çok da e, az dökmeyin arkadaşlar, kuru olmasın. Zaten e, yufkamızın üzerine sıvı yağını döktüğümüz zaman anlaşılıyor miktarının yeterliliği. Ve şu şekilde her tarafına yağ gelmesini sağlıyoruz.
Şeritler kesiyorum. Şu bir kalında şöyle ve en sondaki şeritten başlıyoruz. Ortadaki şerite üst üste gelecek şekilde diziyoruz. Ortasında bütün şeritleri birleştiriyoruz. Ve şu baştakinden başlayarak şöyle kendi ekseninde çeviriyoruz. Ve daha sonra ucunu alta getiriyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Hamuru şu şekilde arkadaşlar açıyoruz. Çok hafif bir un serpiyorum. Fazla değil. Çünkü kızartacağımız için yanması neden olur. Rahat pişebilmesi için şöyle oklavayla birkaç yerinden delikler açıyoruz. Ve tavama alıyorum. Katmerlerimi arkadaşlar şöyle elektrikli bir tavaya aldım. Şöyle çevirerek hafiften e, pişiriyoruz. Bunu normal tavada da pişirebilirsiniz. Ben e, tavam büyük olduğu için iki tane koydum. Hatta bir tane daha koyabilirim. Şu şekilde pişiriyoruz. Katmerlerimiz arkadaşlar kat kat ayrılıyor, bakın şu şekilde. Çok güzel. Şöyle çevirerekten pişiriyoruz. Gayet kısık ayarda içinde pişmesi gerekiyor. Tavama çok az bir miktarda sıvı yağ ilave ettim. Katmerlerimi kontrol ediyorum. Şöyle gayet güzel kızarmışlar. Ve alıyorum servis tabağıma.